Günde zihninizden yaklaşık 60 bin ila 70 bin düşünce geçiyor ve nörobilim bize korkutucu bir gerçeği söylüyor. Bu düşüncelerin %90'ı dünkü düşüncelerinizin birebir aynısı. Eğer düşünceleriniz dünkünün aynısıysa seçimleriniz de aynı kalır. Davranışlarınız aynı kalır. Yarattığınız deneyimler ve hissettiğiniz duygular aynı kalır. Biyolojik olarak geçmişinizi tekrar edip dururken hayatınızda yeni bir geleceğin ortaya çıkmasını bekliyorsunuz. Bu bir kuantum yasası değil. Bu sadece bir yanılgıdır. Çekim yasasının, vizyon panolarının ya da olumlamaların sizde işe yaramamasının sebebi teknikleri yanlış uygulamanız değil. Sebep: 35 yaşına geldiğinizde kimliğinizin %95'inin ezberlenmiş davranışlar, duygusal tepkiler ve bilinçaltı programlarından oluşan bir otonom sisteme dönüşmüş olmasıdır. Siz sabah uyanıp zengin olmak istiyorum ya da aşık olmak istiyorum dediğinizde bunu isteyen sadece %5'lik bilinçli zihninizdir. Geriye kalan %95'lik bedeniniz ise geçmişin travmalarına ve eksiklik hissine programlanmış biyolojik bir robottur. Ve savaş başladığında her zaman %95 kazanır. Peki bu programı nasıl kırarsınız? Bedeniniz geçmişin bağımlısıyken zihninizi geleceğe nasıl ikna edersiniz? Bu videoda Joe Dispenza'nın nörobilimsel verilerini Neville Goddard'ın varsayım yasasıyla birleştirerek beyninizi nasıl kelimenin tam anlamıyla yeniden inşa edeceğinizi konuşacağız. Konumuz motive olmak değil. Konumuz düşünceyle maddeyi etkilemek için gereken frekansı yakalamak. Hazırsanız otonom pilottan çıkalım ve manuel kontrole geçelim. Değişimin neden bu kadar zor olduğunu anlamak için önce beyninizin nasıl organize olduğunu anlamalısınız. Nörobilimde değişmez bir ilke vardır. Birlikte ateşlenen nöronlar birbirine bağlanır. Herhangi bir düşünceyi, bir anıyı veya bir beceriyi tekrar ettiğinizde beyninizdeki sinir hücreleri arasında güçlü bir sinaptik bağ kurarsınız. Bunu sık sık yürüdüğünüz bir patika gibi düşünün. O yoldan ne kadar çok geçerseniz yol o kadar belirginleşir ve yürümek o kadar kolaylaşır. 35 yaşına geldiğinizde beyniniz artık öğrenen bir yapıdan hatırlayan bir yapıya geçer. Siz sabah uyandığınızda dünün problemlerini düşündüğünüz an beyninizdeki o eski devreleri ateşlersiniz. Param yok diye düşündüğünüzde kıtlık nöronlarını güçlendirirsiniz. Yalnızım diye düşündüğünüzde değersizlik nöronlarını çimentolarsınız.
Zamanla bu nöral ağlar o kadar kalınlaşır ki düşünceleriniz otomatikleşir. İşte bilinçaltı dediğimiz şey bu otomatikleşmiş donanımdır. Burada kritik bir döngü başlar. Beyniniz bir düşünce ürettiğinde bedeninize bir sinyal gönderir ve bedene buna uygun hisset der. Örneğin, güvensiz bir düşünce beyinde bir sinyal yaratır. Beden bu sinyali alır ve adrenalin veya kortizol salgılar. Şimdi tehlikeli kısma geliyoruz. Bedeniniz bu duyguyu hissettiğinde beyne geri bildirim gönderir. Evet, şu an gerçekten güvensizdeyiz. Beyin bu onayı alınca daha fazla güvensiz düşünce üretir. Düşünce duyguyu, duygu düşünceyi tetikler. Bu döngü yıllarca tekrarlandığında bedeniniz bu duygu durumunu normali olarak kabul eder. Joe Dispenza'nın dediği gibi, düşünceler beynin dili, duygular bedenin dilidir. Ve çoğu insan için beden, zihinden daha güçlüdür. Bir değişim kararı aldığınızda ne olur? Diyelim ki artık bolluk içinde yaşayacağım dediniz. Zihniniz bunu ister. Ama bedeniniz yıllardır mağduriyet ve yoksunluk kimyasallarına bağımlı hale gelmiştir. Siz pozitif düşünmeye başladığınız an bedeniniz o eski tanıdık kimyasalları alamaz ve tıpkı bir uyuşturucu bağımlısının krize girmesi gibi beyne sinyaller yollar. Bugün başlama. Çok yorgunsun. Zaten işe yaramayacak. Duyduğunuz o iç ses siz değilsiniz. O, dengesini korumaya çalışan, kimyasal yoksunluk çeken bedeninizdir. Çoğu insan bu rahatsızlık hissine dayanamaz ve eski düşünce kalıplarına geri döner. Çünkü tanıdık cehennem bilinmeyen cennetten daha güvenlidir. İşte bu yüzden çekim yasası çalışmıyor gibi görünür. Kuantum alanı sizin ne dediğinize bakmaz. Yaydığınız elektromanyetik imzaya bakar. Düşünceleriniz elektriksel yükü oluşturur. Duygularınız manyetik yükü oluşturur. Eğer zihninizle zenginlik düşünüyor ama kalbinizle korku hissediyorsanız, yaydığınız sinyal uyumsuzdur. Birbirini iptal eder. Frekansınız net değildir. Hayatınızı değiştirmek için sadece düşüncelerinizi değil, bedeninizi de yeni bir zihne dönüştürmek zorundasınız. Düşünce ve duygu aynı hizada olmalı. Biz buna kalp ve beyin tutarlılığı diyoruz. Biyolojik kısıtlamalarımızı anladığımıza göre şimdi resmin diğer yarısına, yani kuantum modeline geçebiliriz. Burası işlerin ilginçleştiği yerdir. Çoğumuz zamanı doğrusal algılarız. Geçmiş geride kalmıştır, gelecek ise ileride bir yerdedir ve ona ulaşmak için zaman geçmesi gerekir. Ancak kuantum fizikçilerine göre bu bir illüzyondur. Kuantum alanında zaman yoktur, sadece sonsuz bir şimdi vardır.
Bu şu anlama gelir. İstediğiniz hayat, hayal ettiğiniz o zenginlik, o ilişki veya o sağlık durumu gelecekte bir yerlerde yaratılmayı beklemiyor. O olasılık şu anda, bu saniyede kuantum alanında bir frekans olarak zaten mevcut. Sizin sorununuz o olasılığın yokluğu değil, sizin o olasılığın frekansına ayarlı olmamanız. Neville Goddard'ın varsayım yasası tam olarak bu fizik kuralına dayanır. Goddard bize şunu söyler. İsteğinizin gerçekleşmesi için zaman geçmesine gerek yoktur. Sadece sizin o gerçekliğin frekansına girmeniz gerekir. Ancak burada çok büyük bir tuzak var. Çoğu insan değişim isterken bekleme halindedir. Zengin olmayı beklersiniz, iyileşmeyi beklersiniz. Fakat bekleme hali başlı başına bir yoksunluk sinyalidir. Evrene ve bilinçaltınıza verdiğiniz mesaj şudur: Ben buna sahip değilim. Kuantum yasası gereği sahip değilim sinyali yaydığınız sürece o gerçeklik sizden kaçmaya devam eder. Çünkü siz yokluğu teyit ediyorsunuz. Peki çözüm ne? Çözüm, sonucu beklemeden sonucun yarattığı duyguyu şimdiden üretmektir. Joe Dispenza buna geleceği hatırlamak diyor. Hatırlarsanız beyniniz ve bedeniniz dış dünyada yaşanan bir olay ile iç dünyada, zihninizde yarattığınız güçlü bir hayal arasındaki farkı ayırt edemez. Eğer siz gözlerinizi kapatır ve istediğiniz gelecek şu an gerçekleşiyormuş gibi yoğun bir şükran, neşe ve özgürlük hissederseniz, bedeniniz biyolojik olarak o geleceği yaşamaya başlar. Genleriniz değişir, hormonlarınız değişir. Henüz banka hesabınızda para olmayabilir, henüz o kişi hayatınıza girmemiş olabilir. Ama siz iç dünyanızda bu duyguyu o kadar gerçekçi bir şekilde yaşarsınız ki, yaydığınız elektromanyetik sinyal değişir. Düşünceniz elektrik yüküdür ve evrene niyetinizi gönderir. Duygunuz manyetik yüküdür ve deneyimi size çeker. Net bir niyet ile yükseltilmiş bir duyguyu birleştirdiğinizde kuantum alanında güçlü bir imza yaratırsınız. Artık o şeyi arayan kişi değilsinizdir, siz artık o şeye dönüşmüşsünüzdür. Mıknatıs metale gitmez, metal mıknatısa gelir. Siz frekansı tutturduğunuzda olayların size gelmesi fiziksel bir zorunluluktur. Ancak bunu analitik zihninizle, yani şu an beni dinlerken içinde bulunduğunuz beta beyin dalgalarıyla yapamazsınız. Analitik zihin sürekli sorgular, mantık arar ve dış dünyayı kontrol eder. Bilinçaltı kapısını açmak için vitesi düşürmeniz gerekir. Beyin dalgalarınızı yavaşlatıp alfa ve teta seviyesine inmelisiniz. Joseph Murphy'nin bahsettiği o telkine açık alan burasıdır. Teta frekansı, bilinçli zihnin devreden çıktığı ve bilinçaltının doğrudan programlanabildiği alandır. Bu alanda şüphe yoktur, analiz yoktur, sadece kabul vardır.
Peki bu biyolojik ve enerjetik değişimi tam olarak nasıl başlatacaksınız? Bu bir entelektüel egzersiz değildir. Bu nörolojik bir antrenmandır. Ve her antrenman gibi disiplin gerektirir. İlk kural zamanlamadır. Sabah uyandığınız o ilk anlar ve gece uykuya dalmadan hemen önceki dakikalar beyninizin kimyasını değiştirmek için altın fırsattır. Çünkü bu anlarda beyin dalgalarınız alfa ve teta arasındadır. Yani analitik zihnin gardı düşüktür ve bilinçaltı kapıları sonuna kadar açıktır. Sabah gözünüzü açtığınızda yaptığınız ilk hata telefonunuza uzanmaktır. O ekrana baktığınız an beyninizi dış dünyaya, problemlere, haberlere ve geçmişinize bağlarsınız. Kendinizi eski benliğinize hatırlatırsınız ve nörolojik olarak dünü yaşamaya başlarsınız. Bunu yapmayın. Bunun yerine dış dünyadan gelen tüm uyaranları kesin. Gözlerinizi kapatın ve bedeninizi hareketsiz bırakın. Beden hareketsiz kaldığında ve duyular dış dünyadan veri almayı kestiğinde madde aleminden kopar ve saf bilince dönüşmeye başlarsınız. Joe Dispenza'nın hiç kimse, hiçbir şey, hiçbir yer dediği o boşluk anı yaratımın başladığı yerdir. Bu boşlukta zihinsel prova dediğimiz sürece geçiyoruz. Dikkat edin, bu sadece hayal kurmak değildir. Çoğu insan hayal kurarken kendini bir film izler gibi dışarıdan izler, sanki bir ekrana bakıyormuş gibi. Bu yanlıştır. Siz sahnenin içinde olmalısınız. İstediğiniz gerçeklik neyse şu an onun içindeymişsiniz gibi hissedin. O arabanın direksiyonuna dokunun, o evin kokusunu alın, yanınızdaki kişinin sesini duyun. Neville Goddard'ın ısrarla vurguladığı gibi, oradan buraya bakmayın. Oradan, yani sonucun içinden dünyaya bakın. Bedeniniz bu deneyimin fiziksel dünyada mı yoksa zihninizde mi yaşandığını ayırt edemez. Siz o deneyimi zihninizde o kadar gerçekçi yaşatmalısınız ki, beyninizde yeni nöral ağlar o anda kurulmaya başlasın. Buradaki en kritik anahtar, sürecin mührü olan duygu, şükrandır. Neden şükran? Çünkü biz sadece gerçekleşmiş olaylara, elimize geçmiş hediyelere teşekkür ederiz. Şükran duymak, bedeninize ve kuantum alanına bu olay gerçekleşti, bitti, artık benim mesajını veren en güçlü kimyasal imzadır. Henüz hasta olsanız bile sağlığınıza şükrettiğinizde, henüz borç içinde olsanız bile zenginliğinize şükrettiğinizde mantığınız itiraz edebilir ama bedeniniz etmez.
Bedeniniz o şifayı ve o bolluğu biyolojik bir gerçeklik olarak kaydetmeye başlar. Epigenetik değişim işte tam bu anda, siz o duygunun içindeyken başlar. O koltuktan kalktığınızda artık eski siz olmamalısınız. Gözlerinizi açtığınızda geleceği hatırlayan, biyolojisi değişmiş, frekansı yükselmiş yeni bir versiyonunuz olarak güne başlamalısınız. Deneyimi maddeden önce zihninizde ve bedeninizde yaşadınız. Nörolojik donanımı kurdunuz. Artık dış dünyanın bu içsel değişimi yakalaması sadece bir zaman meselesidir. Bu zihinsel antrenmanlara başladığınızda karşılaşacağınız ilk tepki direnç olacaktır. Biyoloji, doğası gereği dengeyi ve mevcut durumu korumaya programlıdır. Siz yeni bir nörolojik yazılımı devreye sokmaya çalıştığınızda bedeniniz kimyasal bir geri bildirim mekanizmasıyla buna itiraz edecektir. Bu süreçte hissedeceğiniz huzursuzluk veya eskiye dönme arzusu bir başarısızlık göstergesi değil, tam aksine mevcut sinaptik bağların zayıfladığını gösteren biyolojik bir veridir. Eski benliğinizin nörolojik ölümü bedende geçici bir kaos yaratır. Bu kaosu duygusal olarak değil, mekanik bir süreç olarak okumalısınız. Disiplin tam olarak bu noktada devreye girer. Metabilişsel yeteneğinizi kullanarak gün içinde çalışan otomatik davranışlarınızı gözlemlemelisiniz. Ne zaman ki eski bir tepkiyi fark edip durdurursanız, o an bir nöronu ateşlemekten vazgeçmiş ve o ağı zayıflatmış olursunuz. Unutmayın, kuantum alanı niyetlerinizle değil, varoluş frekansınızla etkileşime girer. Bu, kişisel olmayan bir fizik yasasıdır. Girdi değiştiğinde çıktı değişmek zorundadır. Bu determinist bir süreçtir. Sizden beklenen sonucu sürekli kontrol etmek veya ne zaman olacak sorusuyla sürece direnç oluşturmak değil, sadece yaydığınız elektromanyetik imzayı istikrarlı tutmaktır. Eğer bu nörolojik protokolü uygulamaya ve zihinsel mimarinizi yeniden yapılandırmaya kararlıysanız, bu taahhüdü somutlaştırmak adına yorumlar kısmına şu notu düşebilirsiniz. Nörolojik değişim başladı. Bilim ve farkındalıkla kalın.